Arkadaşlar ben Ankara'ya geldim ve tabii ki kimle buluştum? Ebru Hanım'la.
Çok özlemişim.
Ben de çok özlemişim. Ay vır vır konuşmaktan daha yeni kalkıp kitapçı gezmeye <laughs> başladık.
Doğru.
Evet. Şimdi kitapçı turu. Ay Allah'ım, en sevdiğim kitap eşlikçisiyle kitapçı turu. Müthiş.
Benim için de çok keyifli olacak.
Oley.
Kendimizi kaybedeceğiz şimdi burada.
Aynen öyle. Oley. <laughs> Allah, şurayı şimdi didik didik edeceğiz. Çok zevkli. Güzel güzel konuşuyoruz. Bu yılki şeylerimden biri, planlarımdan biri 4-3-2 1'i okumak.
Muhteşem, muhteşem bir kitap o.
Evet, siz çok seviyorsunuz.
Olağanüstü.
Herkes de çok sevmiş. Şimdi Saime falan okuyup çıldırdı onu.
Ama sadece, değil mi?
Evet.
Ama araya zaman bırakmadan okumak gerekiyor. Yoksa şey olabilir yani, atlayabilir.
Evet, hızlı hızlı değil mi?
Evet, hızlı hızlı okumak gerekiyor.
10 günde.
Yoksa kafa karışır. Kim kimin hikayesi, bu adam kimdi, hangi hikayedeyiz diye dört farklı, yani aynı karakterler değişmiyor ama dört farklı hikaye ve hayat akışı olduğu için molasız okumak gerekiyor.
Evet. Hızlı hızlı okuyacağım. Peki Han Kang'ın Nobel'ine ne diyorsunuz? Aşırı hak edilmiş bir ödül değil mi?
Aa, çok ben ilk kesinlikle kesinlikle çok hak edilmiş olduğunu düşünüyorum. İlk zaten vejetaryen kitabıyla tanışmıştım ve bayılmıştım.
Evet, ben de.
O kadar müthiş bir kalemi var ki.
Resmen böyle program çekiyor gibi. Gerçekten öyle. Ben hala Çocuk Geliyor'u okumadım. Bir tek o kaldı.
Ya o da yani şöyle söyleyeyim, en güzellerinden biri de olabilir.
Yani bir öyleymiş. Hatta Veda Etmiyorum'daki hikayenin bir uzantısıymış o da.
Doğru. Ben ilk bunu okumuştum. Yani Veda Etmiyorum çok çok başarılı. Ama Vejetaryen de öyle ama bence de ya en iyisi de Çocuk Geliyor da olabilir yani.
Öyle mi?
Çok etkilenmiştim.
Ay iyi var.
Yani benim birinci sıramda bu geliyor benim için.
Ben Beyaz Kitab'ın hastasıyım. Ha, ben de bir galiba Beyaz Kitap. Ama Çocuk Geliyor'u da okuyacağım hemen.
Beyaz Çocuk Geliyor çok iyiydi.
Şimdi iki kitabı daha geliyor. Şey, Greek Lessons ve bir şey daha.
Evet.
Merakla bekliyorum.
İki kitabı daha geliyormuş. Aa, asıl çok güzel bir haber var.
Hı.
Albert Camus'un mektupları vardı. Çok çok eskiden İthaki yayınlarından çıkardı.
Hı. Evet.
Bir defterler diye çıkardı. Defterler 1, Defterler 2 ve Defterler 3. Ben de Defterler 2 ve 3 vardı. Fakat biri bir türlü bulamıyordum.
Hı. Cam bastı.
Şu an Can Yayınları şu an Kasım ayında daha gelmemiş ama yani bugün yarın gelir.
Evet. Doğru.
Hepsini tek bir kitapta toplamış ve yayınlamış.
Oh.
Çok acayip heyecanlıyım. Hemen onu okumak istiyorum mesela.
Ay güzel.
Çünkü biri bulamadığım için 2 ile 3 okuyamamıştım.
Evet doğru, yeni basıyordu. Kasım ayında çıkıyor.
Hmm. Şunları da böyle görüp bunları almıştım. Heveslenip.
Evet, onları ben de sizden görüp heveslenip aldım. Yani öyle duruyorlar aldığım gibi.
Çok güzel. Benim de duruyorlar ama çok güzeller.
Çünkü çevirilerinden falan da emin değilim.
Ben de <laughs> evet, bende de öyle.
Süs eşyası gibi duruyor. <laughs> Bir de çoğu bende varmış başka yayın evlerinde ama aşırı tatlı ya.
Evet.
Bu gerçekten kimin fikri arkadaşlar? Bu ne bu? Züccaciye'de miyiz?
Çok güzel değil mi?
<laughs> Çok güzel. Ama Dazai'nin en iyi, yani Dazai kapaklarının en iyileri bu Olvido'nun bastıklarıydı ya.
Evet. Olvido'da Jaguar zaten.
Evet.
Şimdi Jaguar da yeni heyecan verici bir şey basmış. Gerçi siz onu sevmemiştiniz.
Evet. <chuckles> Ben de hayatımda yükselmediğim, almaya yani heveslenmediğim tek evet.
Mark Manson mıydı? Wittgenstein'ın metresinin yazarının yeni kitabı.
2014 yılında falan böyle bir alıp okumak isteyip okuyamamıştım. Hatta okuyamadım ki. Ama belki 10 yıl geçmiş yani. Acaba şimdi
Belki de. Benim en sevdiğim felsefeci olduğu için Wittgenstein, onunla ilgili her şeyi okumak istiyorum. Yani alakasız kurgu, kurgu hikaye ama yine de bir bakacağım ona. Daha okumadım.
ben de galiba bakacağım yani.
Aldım o son kitabında. Üç roman bir arada.
Aldın mı? Evet.
Evet.
Ben de galiba alacağım.
Merak ediyorum. Niye o üç romanı birden basmışlar onu anlamadım ama tek kitap halinde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Fournier'in son kitabına baktınız mı o kardeşiyle ilgili olan?
Evet, evet, evet.
Burada yok galiba.
Yok. İlk Dul kitabını okumuştum.
Ay evet yani inanılmaz.
Çok etkileyiciydi. Ya bazen bir yazara başladığında yani hangi kitabıyla başlamak o kadar çok önemli ki.
Doğru.
Yani ya bundan sonrasını ya hiç okumak istemiyorsunuz, okuduğunuzda kalıyorsunuz.
Kesinlikle.
Mesela Sezgin Kaymaz.
Hı hı.
Sezgin Kaymaz'ın ben Bakele kitabını okumuştum. Çek.
Evet evet çekiyorum. Bir yandan bakıyorum.
<chuckles> Çok da Sezgin Kaymaz'ın Bakele kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim ama gidip Sezgin Kaymaz'dan başka herhangi bir kitap okumak istememiştim. Ama sonra Lucky'yi okudum. Dedim ki ya tamam ben bu Sezgin Kaymaz'ın bütün kitaplarını alayım. Bu arada Bakele kötü olduğu için değil.
Hı
Ama hani onu beğeniyorsunuz ama o başka bir şey.
hı.
Yani bütün kitaplarını okumayı istemek çok başka bir duygu.
Hı.
Ya da birinin bütün kitaplarını seviyorsunuz ama onun imzasına gitmeyi istemek, onu görmeyi istemek, ona sarılmayı istemek de çok başka bir duygu.
Doğru. Evet evet doğru. Şu şeye ne diyorsunuz peki? Yüzyıllık Yalnızlığın şimdi uyarlaması geliyor. Pedro Paramo gelmiş.
Evet, Pedro Paramo. Bir de izlemedim ama Mubi'de şeyi gördüm.
İzlediniz mi? Hı.
Donna Flor ve İki Kocası diye onun filmi.
Aa.
Evet, dün mü ne gördüm? Dedim ki hafta sonu izleyeyim dedim. Donna Flor ve İki Kocası.
Hmm.
İletişim Yayınlarından kitabı çıkmıştı ya, ben onun kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim.
Evet. Doğru.
Onu izleyeceğim.
Hmm.
Yüzyıllık Yalnızlık, evet, Pedro Paramo'yu henüz izlemedim.
Pedro Paramo ile ilgili kötü şeyler söylemiyorlar bu arada. O iyi olabilir.
Onu izleyebilirim. Evet.
Yüzyıllık Yalnızlığı da merak ediyorum. Bir de Usta ile Margarita'nın filmi gelmiş. Onu izleyemedim.
Onu izle.
Ben kitabı da zaten yarım bırakmıştım.
Ben kitabı da zor bitirmiştim.
<laughs> Açık konuşmak gerek. Biraz beni de çok zorladı ya.
<chuckles> Yani ben de kitabıyla da sınandığım için filmiyle sınanmak istemiyorum.
Yani evet ben de.
Şu da çok güzeldi.
Evet onu da okuyamadım. Merak ediyorum Crump'ı. Şu Gece ve Sonra'yı da merak ediyorum. Sally Rooney gibi falan diyorlar.
Hangisi?
Şu.
Hmm. Ya ben bunu da çok duydum. Bunu da çok fazla alan okuyan varmış ama ben de hiç cesaret etmedim yani, bakmadım.
Evet. Yani böyle mırıl mırıl yıllara yayılan bir aşk hikayesi falan dediler.
Hmm. Aslında aşk hikayesi de özledik ya.
Evet. Düzgün, iyi yazılmış bir şey olsa.
Yani. Evet. Ben bir tane bir adam vardı. Can Yayınları'ndan çıkıyordu. Unuttum şu an adını. Okuduğum, etkilendiğim inanılmaz bir aşk hikayesiydi. Zaten 20 yaşlarında çok genç. Sadece iki kitap yazıp işte intihar etmiş, ölmüş bir
Aa, kimdi ya o acaba?
kitabın adı Sabahattin Ali'nin bir kitabıyla aynı. Şu an dilimin ucunda çıkmıyor.
Aa, hayda.
Oradan hani söyleyeceğim, bulacağım sonra söyleyeceğim.
Aa, ben de düşüneyim onu.
Asıl şu mükemmeldir.
Evet doğru. Bunu da hatırlıyorum sizin anlattığınızı.
Mükemmeldir.
Samantha Schweblin'lere de girmedim mesela hiçbir öyküsüne.
Ben çok beğeniyorum ama ben de son kitabını okumadım.
Bu Kentucky'ler mi? Ama bunu mesela o kadar beğenmemiş kimse.
Evet. İşte ben de öyle olunca yani tesadüfen duyunca elim gitmiyor. Normal, o yüzden genelde kimseye yok yani çok şey yapmıyorum.
Heves kaçıyor.
<chuckles> Olmadı. Yani yorum duyduğum zaman etkilenebiliyorum maalesef.
Evet.
O yüzden ona da çok da seviyor olmama rağmen, diğer bütün kitaplarını okumuş olmama rağmen ona da bir türlü elim gitmedi nedense.
Benim de öyle. Uçakta unutmuşum. Onu bulursam alayım.
Hı.
John Berger'ın Yaranın Sayfaları diye yeni bir kitabı çıktı ya.
Ya yeni çıkanı Metis'ten.
Uçakta onu alıp Rıdvan'ın kitabıyla ikisini uçakta yanıma aldım. Uçağın cebinde unutup inmişim uçaktan.
Ay Rıdvan Hatun'un kitabı. Rıdvan Hatun çok inanılmaz güzeldi.
Rıdvan Hatun'un kitabı çok iyi evet. Billur Örüntüler.
Benden böyle 5 tam puan alan yıldızlı falan.
Oo,
Çünkü ruhu olan kitapları çok seviyorum.
çok güzel gerçekten.
O yüzden Rıdvan Hatun'u da çok seviyorum. Şimdi Ankara Kitap Fuarı'na gelecek. Yazdım, dedim ki gelecek misiniz bu sefer? Geleceğim dedi. Sarılacak mıyız dedim. Sarılacağız dedi. Hatta bu sefer beraber turlarız falan da yani.
Ay çok iyi.
Belki siz de gelirsiniz. Size de kaçak imza düzenleriz.
Vallahi isterim. <laughs> Kaçak imza.
<laughs>
Susan Sontag'ın öyküleri de çok güzel bu arada.
Evet.
Şimdi Can galiba tekrar basmış. O da vaktiyle Agora'dan çıkmış.
Doğru. Agora'dan çıkıyordu önceki kitapları.
Şimdi sorgulama da şey öykü toplaması. Ama farklı öyküler de var burada.
Hmm. Bak bu bende yok ama.
Şeyle aynı öyküler de var. Can'ın bastığıyla aynı öyküler de var. Farklı öyküler de var.
Aa, Can olanı.
Evet, hatta çevirmeni bile aynı yanılmıyorsam.
Evet. Şeyde de öyle Everest'ten olan iki tane Günce miydi? Günceleri var ya. O da Begüm Hanım herhalde.
Evet, hı hı.
Begüm Kovulmaz çevirisiyle.
Evet, Begüm Kovulmaz çevirisi.
Bende Agora olanları vardı.
Çok iyi.
Agora'dan okumuştum.
Ben bu yaz okudum ya. Çok iyi ya.
Çok çok iyi. Susan Sontag çok iyi ya. Daima Suzan demesek.
İnanılmaz bir hanım. <laughs> Daima Suzan kitabı.
Susan.
<laughs> Daima Susan.
Daima Susan.
Ay çok komik.
Ay, böyle bir şey mi yaptım?
<laughs> Aa ne garip bir kapak.
Allah Allah.
Direkt filmin kapağı. Bu yıl Saroyanları okuyacağım.
Ay.
Öykülerine, şeylerine. 2025'te Ermeni Edebiyatı yılı yapmaya karar verdim kendi kendime.
<chuckles>
Yani Aras yayınlarından bayağı bir merak ettiğim yazarın kitabını aldım. Hiç yani doğru düzgün okumamışım.
Ben de kalın kitaplar yılı yapacağım bu yıl.
Kalın kitaplar kışı.
Kalın kitaplar.
Şu Gurnah'da hiç okumadım mesela.
Ben onun hangi kitabını okudum?
Şey Nobel aldığı yıl ki çıkan kitabını mı okudunuz acaba?
Ondan öncekini okudum.
Sessizliğe Hayranlık mıydı?
Yo evet doğru doğru. Sessizliğe Hayranlığı okudum.
Sessizliğe Hayranlık. Nasıldı peki?
Ya çok adam çok güzel yazıyor.
<clears throat>
Diğer kitaplarını da aldım ama nedense bir tık sonrasında ilerleyemedim yani devam etmedim.
Hmm.
Ama çok başarılıydı. Onu da Nobel almadan önce aslında belki de okumuş da olabilirim.
Bende de öyle bir korku var.
Çünkü Eyüp Aygün Taşir ben çok seviyorum ya Dört Tane Bir Teslim.
Hmm. Aha doğru.
O çok bu yazarı beğenmişti ve bu kitabından bahsetmişti. Ondan referansla aslında vakti zamanında alıp okumuştum.
Bakacağım ben de. Bu yıl inşallah. Barış Bıçakçı'nın yeni kitabı çıkmış.
Evet.
Aldım, daha başlayamadım.
Bende de var ama daha ben de başlamadım.
Çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum. Peki bir şey soracağım. Hadi ben size soruyorum.
Hı, buyurun, kendime çeviriyorum.
<laughs> Ben tutayım, ben çekeyim. Soruyorum, hazır mısınız?
Hı, hazırım, buyurun.
<chuckles> Şimdi bu Mehmet Eroğlu'nun var ya, bütün kitapları şu an dizi oldu, film oldu pardon işte.
Ha evet, film serisi.
Hangisi? Meraklı Adamın 10 Günü bilmem ne falan filan.
İyi adamın 10 günü, bir kötü adamın. Hı hı.
Onları izlediniz mi?
Siz ama sevmiş miydiniz?
Ben yani fena değildi.
Me.
Öyle sevdiğimi de söyleyemem.
Hiç benim ilgimi çekmedi. Galiba bir polisiye falan mı o?
Evet, aynı karakterin işte bir meraklı olduğu anı, bir işte kötü olduğu anı, ben de Mehmet Eroğlu'yu aslında sevdiğim için aldım.
Hı. Birini kurtardı, bir kötü. Hı.
O da kitaplarından bu Merak serisinden bir tanesini okudum. Sonra izledim, izlediğim çok hoşuma gitmedi. İkincisi de fena değildi.
Hı.
Üçüncüyü de aslında izledim. Bak söylemeyi unuttum.
Ha, yeni çıktı galiba, değil mi?
Ya o belki, evet, o da bir tık daha iyiydi ama yani.
Olmuyor diyorsunuz.
Bu seri de olmuyor. Yani Mehmet Eroğlu da buna gerek yani. Çok da şey etmiyor.
Evet evet.
Ya.
<chuckles> Çok da. Bu arada elinizdeki kitaba bayıldım ben.
Ya ben de çok seviyorum.
Ağustos Mavisi.
Deborah Levy'yi çok seviyorum.
Harika bir kadın. Bunu ilk çıktığında alıp okumuştum ben.
Hmm,
Aşırı güzel bir hikaye.
ben de çok seviyorum.
Böyle her şeyden bıkıp pandeminin ortasında bir piyano öğretmeni bir kadın Yunanistan'a tatile gidiyor.
Ay.
Kafa yani şeyi bırakıp konseri bırakıp kalkıp gidiyor ve kendisinin aynısıyla falan karşılaşıyor. Çok güzel bir hikaye.
Aa, ben zaten seviyorum.
Yeni çevrildi.
Evet. Yazarı da çok sevdiğim için. Bak şimdi böyle bir şöyle.
Aslı Anar galiba. Aslı Anar, evet.
Gözlük almayı unuttum ya. <chuckles> Deborah Levy'si.
Çok güzel.
Max Frisch'in tekrar yeni Yapı Kredi'den şimdi bir kitabı daha çıktı.
Evet. Bir kitabı daha çıktı.
Ona da bakacağım. Bak o da daha yeni çıktı.
Neydi ya şey? Çok güzel kapağı.
Evet. O sendeki insan.
Ah yes, bu kitap.
Evet.
Belki vardır burada da, buluruz şimdi.
Evet, varsa alacağım onu. Asıl benim adamım da bu adamı da çok seviyorum.
Kim?
Gabriel Vasquez. Onun da yeni kitabı çıktı.
Ha, onun da yeni kitabı çıkmış. Evet, aldım ben.
Geri dönüp bakmak. Ne zaman ya? Ne ara ya? Daha ben yeni öğrendim.
Valla sipariş etmiştim çıkar çıkmaz.
<chuckles> Ben dün akşam öğrendim.
Ben artık şey yapıyorum.
<chuckles>
Daha şeye girmeden mesela 3-5 günde gelir derken atıyorum, alıyorum.
Değil mi? Ya önden.
Sonra işte
Ben de bak. Ben şimdi fuar gelecek diye, yani fuar geliyor diye biraz bıraktım.
fuardan almak istiyorsunuz. Tabii sizinkisi doğru olan <laughs> zaten.
Asıl <chuckles> yok.
Bizde şehrin içinde olmadığı için fuara hiç gidemiyorum.
Ay ben gittim. Ben gittim bir kere. Sabah 8 evet sabah 8 uçağıyla falan gitmiştim.
İstanbul'daki fuara mı? Ay korkunç.
O zamanlar böyle çılgındım, gidiyordum. Ama tam 7 saat sonra yani 8'de kapanıyorsa 6'da fuar alanındaydım ya da 10'da kapanıyorsa 8'de falan, yani o şekilde gidebilmiş.
Aman Allah'ım. Ne? Nasıl olabilir ya?
Bilmiyorum, korkunçtu. Yani
Bu arada benim evimden 2,5 saatte gidiliyor. Böyle bir şey olur mu ya?
işte korkunç.
İstanbul'da değil o zaman bu fuar.
Ben burada Ankara'da benim evimle fuar arası 7 dakika falan yani. O yüzden zırt pırt hemen böyle çıkıp gidiyorum.
Evet. Ankara'daki fuar gerçekten tam merkezde ve çok güzel.
Bir de gerçekten hani katılımcıları şey olsa daha güzel olur.
Doğru.
Latife Hanım'ı biri çıkartmış şöyle duruyor burada. Ha şu zamansız neydi ya böyle? Hala etkisinden çıkamıyorum bu kitabın. Ne kadar zaman oldu. Şimdi peki klasik kitapçı geziyoruz madem.
<chuckles>
Bize 3 tane kitap. İlk önünüze gelen sevdiğiniz 3 kitap olabilir. Hani klasikleri hariç tutabilirsiniz. Belki böyle çağdaş dünya edebiyatından yakın dönemde sevdiğiniz.
Size biraz önce söyledim ya, daha önce de aslında söylemiştim.
Ha evet.
Bu Violetta'yı çok ama çok beğendim. Gerçekten tam bir kadın hikayesi. Kadın aslında gücünün, başarısının da hikayesi.
Hı hı.
Aynı zamanda verdiği savaşı da anlatan çok başarılı bir kitaptı. Çok etkilendim. Çok güzeldi.
Güzel.
Hemen ama buradan görünce, gözüme çarpınca geliyor ya. Ya mesela
Evet, siz çok seviyorsunuz.
hemen birden görünce bunu da ekleyelim.
Hemen bir ansiklopedik ölçüde bir kitap önerisi.
Genelde Bolaño okumak yani aslında zordur. Bazı kitaplarını okuyan insanlar ya ben artık çok fazla Bolaño okumayacağım falan derler. Ama bence herkes bu 2, 6, 6 ve 6, yani bu ve 6 yalnız arada bak.
Ve altı.
<chuckles> 2, 6, 6, 6'yı okumaları gerekiyor.
Evet, Bolaño'dan hep bunu önerirler.
Hatta sadece bunu bile okusun. Yani eğer hiç okudum, evet okudum ama yani bu çok başka bir hikaye, çok başka bir roman.
Öyle mi? Vahşi Hafiyeleri okumuş muydunuz? Onu da çok seviyorlar. Sizin öneriniz bu.
O yüzden bunu bence mutlaka okumalılar.
Bu şeyde de vardı galiba. New York Times'ın 21.
Var, evet, doğru doğru.
yüzyılın en iyi 100 kitabı listesinde.
Ben şimdi oradan şeye başladım bugün, yani aslında bir 3-5 sayfa okudum. Atmacanın Ağası. Hii.
Ha, ben de 2-3 ay önce okudum.
Aslında size okudun. Aa, işte onu okurken dedim Melikşah Bey bunu çok sever diye kendi içimden geçmişti.
Evet, çok tuhaf. Çok tuhaf bir hikaye.
Yas hikayesi.
Ben de çok seveceğimi düşündüm ama garip bir biçimde çok sevmedim.
Evet. Ya 5 sayfa okudum ama daha.
Yani ha ya çok enteresan kesinlikle ama böyle biraz atmacalarla ilgili aşırı informatif bir yere geçiyor.
Evet, evet.
Oralarda kayboldum.
Ben de kayboldum.
Yoksa yası yani bir atmaca üzerinden anlatma fikri mükemmel.
Evet. 5 sayfa okudum ama. 5, 5.
Evet. Ya bir tık uzun geldi bana roman. Şey, roman da değil de zaten garip bir formatta yani.
Evet. Ne, ben de ona baktım ya, bu dedim roman mı dedim, anlatı mı dedim, yani bu ne?
Şey kurguyla kurgu dışı iç içe. Aslında kurgu çok az var. Evet.
O da listedeydi. Ben de liste deyince aklıma geldi.
Evet. Çok acayip bir metin.
O yüzden okumak istedim.
Bizim Ann Patchett'ın yeni kitabı çıktı. Hollanda Evi. Bunu gördünüz mü?
Görmedim. Aa, hayır. Vallahi bunu da görmedim.
Evet, bu da yeni çıktı.
Pulitzer ödülü finalist. Şuradan bir tane bir kitap söyleyeyim. Siz bir tane uçakta kaybettim dediğiniz
Ha şey John Berger.
John Berger'dan A'dan X'e.
Ha A'dan X'e doğru. Bak onu da aldım, öyle duruyor.
Muazzam bir kitap.
Öyle mi?
Çok iyidir.
Güzel.
Çok iyidir. Onu da şimdi böyle hızlıca onu söylemiş olalım.
Onu göremedik ama evet o da kenarda.
Göremedim ama şu an gördüklerimden giderek öyle 3 tane söylemiş oldum.
Gayet iyi, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu üç kitaplık öneriyi aldık Ebru Hanım'dan. Sonra biz biraz daha gezdik ve dağıldık. Ama videoyu kapatmadığım için şimdi sizi Ankara Havaalanı'ndan bu kapanışı yolluyorum. Haydi bakalım, hoşça kalın. <laughs>